Neticede futbolcuyu cezalandırdığı zaman bunlar önemli futbolcular. Belli bir maliyet yükü olan futbolcular. Hangisinin çekmesi gerektiğini söyledim. Bu açıklamama karşı sevgili Ahmet hemen ertesi 12 Kasım'da bir yorum yaptın sen şeyde. Buradaki programda.
Evet.
Tamam mı? Ve orada da aynen şunları söyledin. Bana hitaben diyorsun ki uyanıklık yapılıyor.
Yok.
Kulüpçülük anlamında Eren 4 yıl 10 ay oynamış.
Ah baş.
Bu operasyon 2 ay sonra yapılsaydı Eren'in adı çıkmayacakmış. Bu nasıl bilen?
Başkanım.
Şimdi sevgili Ahmet bak ben senin abin, baban yaşındayım.
Ama yok yok, çok basit. Tabii ki.
Sana bir tavsiyede bulunacağım. Kulüpçülüğün daniskasını sen bu ifadenle yapıyorsun. Kulüpçülüğün daniskasını bu ifadeyle yapıyorsun. Ben Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak elbette ki oyuncunun arkasında duracağım. Cezası varsa cezasını çekecek. Ama benim orada ifade etmek istediğim şeyi tam anlamadın herhalde. Onun için efendim 5 yıl olsa ne olur, 6 yıl olsa ne olur gibi bir ifadede bulunuyorsun. Bunu son derece yanlış. Buradaki ifade tarzında yani burası
Bir kısa yanıt verebilir miyim? Bir kısa yanıt versen direkt sorun çözülecek.
ben bitireyim sonra sen söylersin.
Tabii.
Habertürk önemli bir haber kanalı. Türkiye'deki en önemli kanallardan birisi. Benim ofisimde devamlı Habertürk açıktır. Onun için bugünkü yayınınızı da baştan beri yakaladım. Evimde de ilk izlediğim şey Habertürk. Dolayısıyla böyle önemli bir kanalda ya bir bu tip ifade uyanıklılık yapıyor, kulüpçülük yapıyor diye konuşamazsın.
Başkanım bunlar size yönelik değil.
Bu bir.